Gelelim büyük mevzuya. Tam tamına on beş bilezik. Oh oh say say bitmiyor. on beş bilezik bugün kimin olacak? Bu haftanın en yüksek puanını alarak bu bilezikleri bakın kim hak etti? Bileziklere en yakın iki kişiyi şimdi yanıma davet edeceğim. Nurcan'ı ve Aslan'ı davet ediyorum. Gelin bakalım. Evet, bu hafta bu iki gelinim bileziklere çok yakın. Her ikisi de olabilir. Puanlar birbirine çok yakın ama bakalım bu bilezikler hangisine gidecek? Hangi gelinim hafta boyunca en çok puanı kazandı? on beş bileziğin sahibi. Açıklıyorum. Aslıhan!
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.
Hey maşallah.
İşte bu be, sonunda ya.
Altının düzeltemeyeceği hiçbir şey yok, görüyor musunuz?
Aferin be anne. İşte budur ya.
Valla güzel.
Sonunda başardık ha.
Ay çok heyecan, kalbim yerinde çıkacak.
Aferin. Güzel. Çok güzel.
Vallahi yüz bir puanla bu haftanın birincisi oldunuz Aslıhan.
Oh.
Nurcanlar da seksen dört puanla ikincisi oldu. Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Hey, çok mu sevindin?
Ay kalbim yerinde çıkacak.
Oh, oh, oh.
Anne emeklerine sağlık. Aslı senin de.